Merhabalar. Çok sayıda emekli maaşım iptal edilecek mi? Yine çalışanlar sahte sigorta nedeniyle sigortalılığımız iptal edilecek mi? İşsizlik maaşımız geri alınacak mı? Daha önceden faydalandığımız iş göremezlik ödeneği, rapor parası geri alınacak mı diye o kadar çok arayan oldu ki değerli arkadaşlar, gerçekten anlatamam. Bu sahte sigorta meselesiyle ilgili yıllarca bizzat teftiş yapan bir baş müfettiş olarak bilinmeyenleri sizlere tek tek anlatacağım. Bugün medyaya baktığımız zaman çok değerli sosyal güvenlik denetmenleri arkadaşlarımızın sahte sigorta ile ilgili iki bin yirmi dört yılı rakamları paylaşıldı. Evet ve baktığımız zaman değerli arkadaşlar o kadar çok kişi yakalanmış ki doksan beş bine yakın sahte sigortalılık söz konusu ve bu doksan beş binin içerisinde çok sayıda emekli olmuş, emekli maaşı alanlar var e, ve dolayısıyla uzun süre emeklilik maaşı alanlar var. Bunların durumu ne olacak? Şimdi ben bu işi daha ileri boyuta alacağım. Bakın değerli arkadaşlar, kamuoyuna yansıyan bu doksan beş bin kişi, yani yüz bin kişiye yakın sahte sigortalı rakam bununla sınırlı değil aslında. Çok daha fazla. Bir de şunu söyleyelim. Sadece Türkiye'deki emekli olanlar değil, gurbetçilerden de on binlerce kişinin emekliliği iptal edildi ve iptal ediliyor. Neden rakam bununla ilgili sınırlı değil? Evet, çok değerli sosyal güvenlik denetmeni arkadaşlarımız rakamlarını paylaşmışlar. Haklı olarak, çünkü hep sahadalar, koşturuyorlar ve görevlerini yapıyorlar. Yani onlar görevlerini yapıyorlar. Paylaştıkları rakamlara bir de neyi ilave edeceğiz biliyor musunuz? S G K'da iki denetim elemanı var. Bir sosyal güvenlik denetmenleri var. Bir de S G K müfettişleri var değerli arkadaşlar. S G K müfettişleri de büyük çapta organize olan çok sayıda denetimler yapmakta. Ben kendim bizzat şahit olduğum, özellikle bazı firmalar ve büyük organizasyonlar vasıtasıyla on binlerce özellikle gurbetçilerin yapmış olduğu sahte sigortalığa binaen emeklerinin iptal edildiğini müşahede ettik. Dolayısıyla bugün itibariyle S G K denetmenlerinin basına yansıyan sahte sigortalılık sayısına bir de S G K müfettişlerinin yapmış olduğu denetimler neticesinde ortaya çıkan sahteciliği de eklersek bu rakam inanılmaz boyutlara varıyor. Ve bu sadece iki bin yirmi dört yılı rakamları. iki bin yirmi üç yılında iptal edilenler var. iki bin yirmi beş yılında da devam edecek. Bundan sonraki yıllarda da devam edecek.
Hocam ben çalıştığım zamanda bir iş yerinde gösterildim. Aradan beş yıl geçti, on yıl geçti. Bu durumda yine S G K denetim yapar mı? Zaman aşımı var mı? Evet değerli arkadaşlar. Sahte sigortalılıkta, sahte sigortalılıkta tekrar altını çiziyorum. otuz yıla yakın baş müfettişlik yapmış gerçek bir baş uzman olarak şunu söylüyorum. S G K'da zaman aşımı diye bir şey yok. Eğer sahte sigortalılık varsa on yılda geçse, on beş yılda geçerse S G K tespit ettiği anda emeklilik maaşını keser. Bunu iki kere iki dört söylüyorum. Evet, avukatım şöyle dedi falan filan dedi, hiç önemi yok. Bizzat S G K'nın baş müfettişini yapmış olan bir uzman olarak söylüyorum. Şimdi bunlar sadece sahte emeklilik, sahte sigortalılıkla ilgili. Bir de ne var? İşsizlik sigortasında sahtecilik yaparak faydalananlar var. İşkur'la e, işbirliği içerisinde S G K hareket ediyor. İşsizlik sigortasında da sahtecilik var. Örneğin iş yerinden atılmış, işsizlik sigortasını hak kazanmıyor. Hemen anında kesintisiz yüz yirmi günlük yüz yirmi günlük süreyi tamamlamak için başka bir iş yerinden sahte sigortalı olup ve işsizlik ödeneği alanlar var. Bunlar da ben iyice dinlesin. Bunlar da risk altında. Dolayısıyla bu işsizlik ödenekleri de tüm faiziyle, gecikme zammı, gecikme cezasıyla geri alınır ve savcılık boyutu var. Yetmedi, yine bu sahtecilik dışında ne var değerli arkadaşlar? Anne adaylar var. Aslında sigortalı yok ama bazı iş yerlerinden kendini sigortalı gösterip doğumdan önce doksan gün primi de olduğu için doğumdan önce sekiz hafta, doğumdan sonra sekiz hafta, ikiz varsa doğumdan sonra on hafta boyunca S G K'dan aldığı istirahat raporları yine sahte sigorta kapsamında. Bunların tamamı gecikme zammı, gecikme e, cezası ve faiziyle birlikte geri alınıyor. Savcılık boyutu var. Yine hastalık sigortasından faydalanmak için geçici iş göremezlik meselesi var. Evet. Yine sahte sigortalılıkta başka hangi müeyyideler uygulanıyor hocam diye soran çok sayıda değerli okurlarımız var. Şunu söyleyeyim. Sadece emekli olmuşsanız emeklilik maaşının geri alınması yetmiyor. Aynı zamanda e, sahte sigorta olmanızdan dolayı sağlık yardımlarından faydalanmışsanız, ameliyat olmuşsunuzdur, şudur budur. Bu sağlık parasını da S G K faiziyle maiziyle birlikte hepsini geri alıyor. Ve sahte sigortayla ilgili ne yapmamız lazım diye soran arkadaşlar var. Özellikle bakın e, S G K'nın literatüründe e, naylon sigortalı demiyoruz biz buna. İş yerlerinde naylon iş yeri diyoruz. Ben kendim bizzat yapmış olduğum teftişlerde de gördük. A şirketini kurmuşlar. Gidiyorsun teftiş edeceksin. Onun içerisinden vatandaştan para almış yüzlerce binlerce kişiyi sahte sigortalı gösteriyor.
Tam teftişini yaparken bu A iş yeri sonra B iş yerine dönüşüyor. Sonra C iş yerine dönüşüyor. Sonra D iş yerine dönüşüyor. Durmadan amip gibi türüyor. Ancak S G K'nın denetim elemanları, denetmenleri, müfettişleri sonuna kadar bu işin peşini bırakmıyor. Ve bu naylon şirketlerden gösterilenler hiç affı yok. Bunların emekliliği de iptal ediliyor çalışanların, daha doğrusu oradan sigortalı gösterilenlerin ve bütün masraflar alınıyor. Sahte sigortada S G K iptal ettiği zaman ödemiş olduğun primleri geri alabilir miyiz diye soran arkadaşlar var. Asla alamazsın. Çünkü sahte sigortalılıkta yersiz primlerin ödenmesi diye bir şey yok. S G K'ya irat diye geçiyor. Durum bu kadar ağır ve facia. Bundan dolayı İsa KARAKAŞ on beş yirmi yıldır ben bütün gazete yazılarımda arkadaş bak sahte sigorta şöyledir böyledir bulaşma. E, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olursun diye bakın girin Google'a o kadar çok uyarmışım ki ama maalesef birçok kişi bunu hala almıyor. Ya gidiyorsun paranı veriyorsun. Muhasebeciye ya da başka bir yerine seni sahte sigortalı gösteriyor ya. Hiç senin aklın almıyorum. Bakın S G K denetmenlerinin yaptığı teftişte de ortaya çıktı. Metrekare başına kırk tane sahte sigortalı gösteriyor ya. Bunu sen kabul eder misin böyle bir sahte olayı? Çünkü defalarca söylüyoruz. S G K'daki sigortanın amacı kanuni şartlar varsa, bağımlılık unsuru varsa, hizmet akdi varsa sen ancak S S K sigortalısı dört A sigortalısı olursun. Kanuni şartlar yoksa senin primin düzenli ödenmiş. Vay hocam benim primlerim düzenli ödendi. Belgelerim verildi. S G K niye ötür? Ya kanuni şartlar yok. Kanun bu arkadaş. Kanun bu, kanun. Yasada yazılan bu. Yasa diyor ki sen iş yerinde gerçekten çalışmışsan, ücret almışsan, çalışman fiili ve gerçekse ben seni S S K'lı dört A sigortalısı yaparım. Ne yapalım, bunun alternatifleri var mı? Var. Başka sigortalılık var. Dolayısıyla isteğe bağlı sigorta var. Yasal yoldan çalışırsın, onu olursun. Bir sürü boyutu var. Sen yeter ki aynı sahte sigortalı gibi sahte uzmanlara, sahtecilik yapanlara başvurma. Biraz aklını mantığını çalıştır. De ki ya arkadaş şu anda İsa KARAKAŞ konuşuyor. Ya bu İsa KARAKAŞ kimdir ya? Bu kadar konuşuyor, uzmanlığı nereden geliyor? S G K'da çalışmış mı? Bu işi yapmış mı diye bir sor ya. Bir sor arkadaş, bir sor. Bak aklın var, mantığın var. İsa KARAKAŞ S G K'da çalışmamışsa, gerçekten uzman değilse boşu boşuna İsa Karakaş'ı dinleme. Ya bunu ne yapacaksın? Google diye bir şey var. Araştır, sor arkadaş. Bu kadar basit. Bunun dışında senin E-Devlet'e girdiğin, E-Devlet'e girdiğin zaman ne var orada? Hizmet dökümünü aldın. Dolayısıyla bir günden itibaren bak, bak ve bununla ilgili tedbirini al.
Ve eğer burada değişik harfler ve semboller varsa sahtecilik olayı olur. Efendim S G K bana baksaydı falan filan, niye yirmi yıl sonra otuz yıl sonra soruyor? Ya S G K şimdi bakmaz, seksen beş milyon kişiye bakar. yirmi otuz yıl sonra emeklilik dilekçesini verdiğin zaman yine bu S harfi, Ş harfi, K harfi başına bela olabilir. Emekli olsan bile aynı bu sahte sigortalıklar gibi iptal edilme durumu var. Kanalımıza abone olarak gerçek bir sosyal güvenlik baş uzmanından ve S G K'da çalışmış, Çalışma Bakanlığı S S K'da çalışmış bir uzmandan gerçekleri ve doğruları öğrenebilirsiniz. Unutmayın, yarım doktor candan, yarım uzman emekliliğinden eder.